Merhaba arkadaşlar sosyete sayfası kanalıma hoş geldiniz yeni bir video ile sizlerleyim Arkadaşlar başarılı oyuncu Art Navruz'un yeni ve özel muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor Karizmatik oyuncumuzun yeni ve özel muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz çok beğeneceğiniz paylaşımlarını bir araya toplayıp sizlerle görüşmeye devam edeceğim Arkadaşlar bunun için kanalıma destek olmayı ne olmayı, yorum yazmayı, beğeni atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanalıma izlemede kalın. Kanalımı izleme